Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kendine kul, Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet, Hazreti Kur'an'a muhatap eyleyen Allah Azze ve Celle'ye sonsuz defa hamd ve senalar olsun. Efendimiz, rehberimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına salat ve selamlar olsun. Değerli Müslümanlar, bugün sohbetimize inşallah namaz ve teravihten bahsedeceğiz. Namaz, tahrim tekbiriyle başlayan, namaz tahrim yani iftitah tekbiriyle başlayan, selamla biten, kendine has zikri, duası, tesbihatı, kıraati olan vakitle mukayyet, bedenle yapılan bir ibadettir. Vakitle mukayyet, bedenle yapılan bir ibadettir. Namazın önemi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak 90'dan fazla ayette وَاقِيمُوا الصَّلَاةِ, namazı kılın buyurur. Cenab-ı Hak cehennem ehliyle cennetlikler arasındaki konuşmada cennetliklerin cehennemliklere sizi ateşe sokan şey neydi dediklerinde onların günahlarını itiraf sadedinde biz namaz kılanlardan değildik dediğini haber verir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sadece bir hadisinde burada zikredeceğiz. Sahabe-i Güzin efendilerimize otururken Resulullah Efendimiz ashab-ı kirama bir soru sorar. Ne dersiniz der Peygamberimiz. Sizin birinizin evinizin önünde bir nehir olsa ve siz onda günde 5 defa yıkansanız kir namına bir şey kalır mı kalmaz mı? Kalmaz ya Resulallah derler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazda böyledir buyurur. Cenab-ı Hak hakkıyla kılabilen namazda kirlerinden arınanlardan eylesin.
Değerli Müslümanlar, namaz için Müslüman, akıllı, bülûğ çağına ermiş ve Resulullah'ın hadislerinde namaza mani olan bir durum haricinde, kadınların özel durumları gibi, namaz yolcuya da mukim olana da farzdır. Namaz yolcu olana da mukim olana, yani yolcu olmayana da farzdır. Namaz hastaya da farzdır, sağlıklı kimseye de farzdır. Namaz erkeğe de farzdır, kadına da farzdır. Namaz zengine de farzdır, namaz fakire de farzdır. Mükellefiyet açısından Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Buniyel İslam ala hamsin dediği meşhur İslam beş şey üzerine bina edilmiştir hadisindeki ibadetlerden zekatın, orucun ve haccın içerisinde namazı da Peygamberimiz zikrediyor. Mükellefiyet açısı en fazla geniş olan ibadet namazdır değerli cemaat. Aziz Müslümanlar, vaazımızın, sohbetimizin başında okuduğumuz ayet-i kerimede Allah-u Azimüşşan çoğunuzun belki ezberden bildiği Bakara suresinin ilk ayetlerinde Elif La Mim Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Bu kitap kendisinde hiçbir şüphe bulunmayan bir kitaptır. Huden lil muttakîn. Muttakilere yol gösterir. Allah'tan hakkıyla korkanlara yol gösterir. Gönlünü Allah'a açanlara yol gösterir. Ben muttaki olayım diye gayret edenlere yol gösterir. Onlar kimdir diyor Allah? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gayba iman eden ve yuqimu salate ve namazlarını kılanlar ve yuqimuna salate namazlarını ikame edenler ve mimma razaknahum yunfikun ve Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiklerinden Allah için başkalarına infak edenlerdir buyurur Cenab-ı Hak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerinden değerli Müslümanlar namazın önemini biliyoruz. Alimlerimiz namazın çeşitlerini sayarken farz olan namazlar, vacip olan namazlar, nafile olan namazlar diye genel bir taksim yapmışlar. Farz olan namazların içerisinde 5 vakit namaz, cuma namazı, cenaze namazı ve vaktinde eda edilmeyen farz olan namazların kazasını saymışlar. Vacip olan namazların içerisinde bayram namazlarını, vitir namazlarını saymışlar. Bir de buna Hanefi mezhebinde başlanmış bir sünnetin, yani nafile bir namazın başlandıktan sonra eğer bozulduysa bunun kazasına da Hanefiler vacip demişler. Yani farz namazlar belli, vacip namazlar belli. Bir de nafile namazlar var. Değerli cemaat, en geniş tanımıyla farzın ve vacibin dışında olan her namaz nafiledir.
Müekket sünnetler de nafiledir. Gayri müekket sünnetler de nafiledir. Gece namazları gibi, kuşluk namazları gibi sünnetle müstehap bazında olan namazlarda aslında genel bir kategoride nafile namazlar içerisinde taksim edilmiştir. Teravih namazı da aslında nafile bir namazdır. Fakat teravih namazının diğer namazlardan ayrı bir özelliği vardır. Teravih namazı sadece Ramazan-ı Şerif ayına mahsus bir ibadettir. Değerli Müslümanlar, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kuşluk namazı kıldığına dair gelen rivayetler, Peygamberimizin gece namazını Ayşe annemizden gelen rivayetler, bunlar nafile türüdür. Bütün bu nafile türü ibadetler, Resulullah'ın revatip dediğimiz farz namazların önünden ve arkasından kıldığı sünnet namazlar, yani nafile namazların aksine sadece ve sadece Ramazan-ı Şerif ayına mahsus olan nafile namaz teravih namazıdır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam, eşi Ayşe annemiz radıyallahu anh'ın verdiği bir rivayette Ramazan gecelerini ihya etme babında Peygamberimiz Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de gece yarısı çıkmış. Orada Peygamberimiz Aleyhisselam teravih namazını kılmaya başlamış. Çünkü teravih namazının vakti yatsı namazının farzıyla vitri vacibin arasıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı güzin efendilerimize yatsı namazını kıldırdıktan sonra hane-i saadetlerine geldiği için Peygamberimiz Aleyhisselam zaten namazların revatip dediğimiz sünnetlerini de kendi evinde kıldığı için dolayısıyla Peygamberimiz henüz vitir namazını eda etmeden Mescid-i Nebi'de Peygamberimiz Aleyhisselam teravih namazı kılmış. Bunu Ayşe annemiz anlatıyor. O esnada Mescid-i Nebevi'de bulunan sahabe-i kiram efendilerimizden Resulullah'ı namaz kılarken görenler gelmişler, onlar da Peygamberimiz Aleyhisselam uymuşlar. Ki bu caizdir zaten. Peygamberimiz Aleyhisselam onlara namaz kıldırmış. İşin ilginç tarafı şudur. Bu sahabiler ertesi günü Peygamberimizle gece namaz kıldıklarını anlatınca ertesi günü yatsı namazından sonra bazı sahabiler Peygamberimiz eğer gene namaz kılarsa biz de ona uyalım diye onlar da mescide gelmişler. Ayşe annemizin rivayeti ikinci günkü cemaat sayısı birden fazla olmuş. Onlar da anlatmış. Üçüncü günü biraz daha çoğalmış. Dördüncü günü Buhari'nin sahihinde geçen ve diğer sahih kaynaklarda geçen mescit diyor neredeyse doldu yani. Peygamberimiz Aleyhisselam bir rivayette 3, bir rivayette 4 gece böyle namaz kıldırdıktan sonra sahabe-i güzin efendilerimizin iştiyakını, Peygamberimiz ashabının şevkini, ihtiyacını, heyecanını görünce belki Allah benim ümmetime bu namazı farz kılar da bunlar da bu namazı belki de eda etmekten zorlanırlar diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam 4. gece hane-i saadetlerinden çıkmamış. Sabah namazında da böyle Peygamberimiz o kalabalığa bir hitaben sizin namaza olan iştiyakınızı gördüm. Fakat bu namazı kıldığınızda olur ki Allah bu namazı size farz kılarsa belki buna güç yetiremezsiniz diye sizin yanınıza bu gece gelmedim buyurmuştur. Aziz Müslümanlar, teravih namazının cemaatle kılınması sünnet-i müekkede-i kifayidir. Yani bir cemaat olur da bir yerde, cami içi cami dışı hiç fark etmez. Müslümanlar bu namazı cemaatle kılarlarsa diğer Müslümanların böyle bir sorumluluğu olmaz. Ama teravih namazlarını ben evimde cemaatle kılabilir miyim? Camiler açık olduğu zaman biz bunu çok tasvip etmeyiz. Ama camilerin kapalı olduğu şu günümüz şartlarında Müslümanların evlerini mescitlere, namazgahlara çevirmesi lazım. Zaten hadis böyle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde namazlarınızdan evlerinize bir pay ayırın da namazlarınızı evlerinizi kabre çevirmeyin buyurdu. Aziz Müslümanlar, dolayısıyla teravih namazlarının cemaatle camide kılınması, normal namazların cemaatle kılınması gibi bir sevap elde edilmesine vesiledir ama evlerde de bu namazların hem münferiden yani tek başına hem de cemaatle namaz kılınması Ramazan-ı Şerif'in gecesinin değerlendirilmesi manasında önemlidir aziz Müslümanlar. Cenab-ı Hak hakkıyla bu namazları eda edebilmeyi nasip eylesin. Evlerimizde bu namazları kılarken dikkat edeceğimiz mesele, yatsı namazının farzını kılıp, yatsı namazının farzından sonraki iki rekat sünneti eda ettikten sonra teravih namazını iki rekatta bir, dört rekatta bir selam vermek üzere değerli Müslümanlar gücünüzün yettiği nispette 2-2 kılmak, 4-4 kılmak çok belki bazı alimler 2'yi daha tercih etmişlerdir ama vitir namazıyla yatsı namazının farzı arasında bu namazı eda etmek, teravih namazını bu şekilde kılmak Ramazan ayının gecelerini ihya etmek demektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sohbetimizin başında okuduğumuz hadis, İmam Buhari ve İmam Müslim'in ortak rivayet ettiği hadis. Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben. Kim Ramazan ayını tam bir imanla ve sevabını Allah'tan bekleyerek ikame ederse, geçirirse, Ramazan ayının aziz Müslümanlar gündüzünü oruçla geçiriyoruz elhamdülillah ama gecesini de teravih namazıyla, zikrullah'la geçirirsek, değerli kardeşlerim inşallah Ramazan ayını dolu dolu geçirmiş olacağız. Cenab-ı Hak bu konuda bizleri başarılı eylesin, muvaffak eylesin. Allahu Azimuşşan camilerimizde, cemaatlerimizle beraber teravih namazı kılmayı tekrar nasip eylesin. Evlerimizde kıldığımız namazlarımızı, eksiğimiz kusurumuz olabilir, doğru olabilir ama Cenab-ı Hak eksiğimiz kusurumuzla beraber ama iyi niyetimize beraber bu ibadetlerimizi kabul eylesin. Allah cümlenizden ve cümlemizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.